Koş. Kış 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 kış. Kış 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 kış. Kış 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 kış.
Rudi gel böyle. Rudi.
Gezdirin köpeklerimi.
Çık şuradan.
Yarın yazı getirmişsin. <laughs>
Gezdirmezsiniz değil mi?
Allah!
Dur. Çek ayağını.
Ben bilerek tutuyorum. Sen çekmeyi beceremezsin diye Rudi'yi.
Bu da bir. Bendeki de bir.
Şey renkleri mi açılıyor?
Şöyle yapacağım o zaman.
Ya Miri! Ya Allah aşkına bekleyin ya. Al işte. Miri! Hayvanlara bak ya, hiç beklemiyorlar bile. Ya Miri! Aa, kargom gelmiş H and M'den. Çok sıcak. Oh. Merhaba efendim. Merhaba, kargom gelmiş, beraber açarız diye getirdim anneciğim, beraber bakalım.
Niye birlikte açıyoruz? Bunu mu?
Yo. <laughs> Tosunum. Onlar bir tur daha atacakmış.
E sen niye atmadın?
Ne bileyim, öyle geldim ben.
İhtiyacı yok.
<laughs> Aç bakalım görelim. Anne bak, benim en sevdiğim tarz, beğenmezsen harbi üzülürüm biliyor musun?
Allah Allah. Benim fikrim benim fikrim de yani.
Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Karantinada yapılacak en güzel şey herhalde yani kargo açmak, ama gelirse.
Ha, güzel.
<laughs> Zincirli. Çok güzel değil mi?
Güzelmiş, beğendim.
Zincirli. Biliyorsun.
Tamam, onu gördüm, üç kere söyledim.
Ben pileli etek çok severim. Baba güzel mi eteğim?
Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Biraz sesli konuş ya. Güzel mi? Duymuyorum.
Bilmiyorum.
Herhalde fındık orada, dikkat et.
Fındık orada baba. Ben eve girince maske takıyorum.
Ayaklarını Hazal şuraya mat atınca bence egzersiz yapılır.
Ya.
Millet şey yapar mı?
Ya.
Bence yap.
İçimin ateşi bitti, bıktım. Bu gözlerindeki yabancı yaralar beni yüreğimde. Hani ben olacaktım ya.
Ben neredeyim?
Günlere doğru yürütelim. Güzel. Sırtını ense.
Elinle yayla, bileklerinden sık, kendini dizine doğru at. Tekrardan bakışlar yere. Geriye doğru bak kafaya, bakışlar tekrar yere. Aferin. Bak. Tekrar. Evet, oynamaya geçebiliriz.
Hadi kek yemeye. Dışarı. Hadi. Hadi. Kimler karantinada benimle?
Hele.
D J Hazal. Şimdi babama bir şey yapmak istiyorum. <laughs> Abi karantinayı anca böyle eğlenceli hale getirebilirsin yani. Ailene sataşarak. Şimdi videoyu çekmeye başlıyorum. Buraya koyacağım. Reels'i beğenecek misiniz merak ettim.
Simba.
Dur Hazal ya. Dur Hazal. Hazal dur kızım ya. Ne yapıyorsun ya?
Bir şey yapmıyorum. Fark ettin mi?
O nasıl fark etmez, ben onu anlamadım.
Neyi fark ettin?
Anladım, sürmüş, nasıl fark etmez?
Ya of be!
Reels çektim Reels.
Zekalı.
Reels.
Allah kahretsin seni ya. Ne kadar salak salak şeylerim var ya.
Nasıl anlamadın ya?
Ne bileyim ben. Oğlum Reels çektik ya, çok güzel oldu.
Herkes anladı.
Karantinanın en güzel yanı çok sevdiğiniz dostlarınızın eve gelmesi efendim ve tabii ki annenizin sırf onlar geliyor diye güzel yemekler yapması.
Ben içerim. Her seferinde aynı şeyi söylemen.
Bal kabağı, bal kabağı.
Her seferinde bu nankörlüğü yapmam.
Evet, evet efendim. Afiyet olsun.
Bal kabağı.
Afiyet olsun Dobicim.
Çok iyi. İki tane çıktı. Bence süper.
Afiyet olsun anneciğim.
Fantezi bile var sende.
Ben zaten içmeyeceğim.
Ben içeceğim. Yanmış yalnız. Çorba şey yüz derece.
Bize kalmadı. Mihriban bize vermek istemedi.
Ne olmuş buna? Ay ne olmuş ya? Biz şu an çekiliyor muyuz?
Yok.
Niye öyle?
Açık değil. Açacağım.
Evet.
Bir olay olursa.
Ya böyle hunharca yiyorum çünkü herhalde çekmezsin yani.
Ye ye. Yok yok.
Fıstık kabuğunun üstüne atlamışsın.
Ya arkadaş bunlar da yani bıktım ya. Hayyası bitmiyor, bilmem nesi bitmiyor, aman be.
Aslında doydu da.
Ya.
Çok doydum vallahi Tuğçe, ellerine sağlık.
Gerçekten çok güzel. Afiyet olsun.
Vallahi videonun sonuna doğru hay diyoruz ama <laughs> yapacak hiçbir şey yok. Videonun sonuna doğru da değil aslında, ortası galiba. Ama neyse ya, saçmalıyorum. Neyse şu odayı toplayacağız beraber. Ama önce
Hi.
sizin eşyanız var. Hepsini bana yüklediniz.
Alakası yok. Onların hepsi orada duruyordu.
Bu senin.
Hayır. Bak onların hepsi orada duruyordu.
Bu ben, bu benim değil.
Tamam da o köşede duruyor bizim bütün kıyafetlerimiz zaten. Oraya katladık koyduk biz, sen onları aldın.
Burada değildi bu yalnız, oradaydı.
Tamam, orada olması gerekiyordu. <laughs> Yanlış olmuş. Tamam.
Ama buradaydı. <laughs>
Orada olamaz, yer yok.
Buradaydı hayatım, şu üstteydi.
Orada mıydı? Ben kutunun üstüne koymuştum.
Şu üstteydi. Ya. Ya.
Beni haksız çıkardı o. Ben orada, ben dedim, ben sana dedim bizim bütün eşyalarımızı oraya koy.
Ya.
Durmasın diye ben onları oraya koymuştum. Hazal gelip dağıtıyor ya. Dağıtamıyor.
Evet. Aynen öyle.
<laughs> Şu anda benim bunları toplayacak olmam.
Bravo.
Ay, ay karantinada vallahi dedim yani bari her gün görüştüğüm arkadaşlarım bize gelsin. Daha doğrusu ben davet etmedim. Onlar emrivaki yaptı yani. Onlar kendi geldi. Çünkü en azından bizim site çok ufak olduğu için site içine çıkabiliyoruz. Öyle geniş bir sitemiz yok. O yüzden dedim gelin bari siteye falan çıkarız arada. Köpekleri gezdiririz. Ay. Bu kilotlu çorap. Öyle yani. Senin karantinan nasıl geçiyor? Yani aslında beni şu an bir, bir sadece tek bir şey zorluyor. O da kahvesizlik. Kahvesizlik. Aa, bunu Çağlar'a verecektim. Bunu ben kendime aldım. Çok beğenerek aldım. Ama annem de yakıştırmadı. Babam da yakıştırmadı. O yüzden beni bir soğuttular bu üstten. O yüzden ben de bunu Çağlar'ıma hediye vereceğim. Ay sen kirliye. Ha bu da kirliye. Selin'in şortu. Bakın dolabım aşırı düzenli. Görebiliyor musun? Arka dolabına koyayım. Öyle. Her şeyi katladım. Aferin bana. Montumu. Aa, yılbaşı hediyesi gibi olur işte Çağlar'ıma. Çağlar'ımın hediyesi bu. Aa bakın yeni çanta aldım. Böyle. Bunu Bershka'dan aldım. Ama Trendyol üzerinden Bershka'dan aldım. Çünkü Bershka'nın kendi internet sitesinden alışveriş yapmaya çok yavaş geliyor. Hoş. Bu da yavaş. Aynı geldi. Bu da yavaş geldi. Denemek için almıştım. Doğru. Annem geçen gün kendisine Beymen'den çok güzel bir ayakkabı aldı. Babam ona yılbaşı hediyesi olarak almış. Bana almadılar. Çünkü ben evlatlık. Ben... Aa, Trendyol'dan aldığım eteğimi size bunu Instagram üzerinden göstermiştim. Instagram'dan takip etmiyorsan, eğer kanala yeni geldiysen biraz zaten Instagram'ını asla vermez.
Şuraya Instagram adresini yazıyorum demez. Üstte çok güzel duruyor. Şimdi gelin sizinle kaldıralım bu eşyaları. Burası birazcık dağınık ama burası benim her gün kullandığım <laughs> dolabım olduğu için en dağınık yer burası yani. En dağınık değil, bayağı dağınık. Aşağıları uh, hu, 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 hu. Göstermek bile şu an birazcık utandım açıkçası. Burayı kapatalım. Burayı da artık yarın toplarız. Bu kısım herhalde evin en sevdiğim dolaplarından biri çünkü şapkalarım falan var. Şapkalarım biliyorsunuz ki bir Hazal Tan'ın en önemli verdiği şeylerden biri de şapkadır efendim. Ve burada eşofmanlarım var. Şimdi bu eşofmanı da yerine koyacağım. Evet. Şimdi burayı kapatıyoruz efendim. Bir yan tarafa geçiyoruz. Burada biz senelerdir bu evdeyiz ve asla duvar kağıdı vesaire hiçbir şey değiştirmediler. Üşeniyorlar. Bu çirkin duvar kağıtları perdeleriyle yaşıyoruz yani. Burayı açıyoruz efendim. Burası en düzenli olan yerlerden biridir. Çünkü çok fazla kullanmaz burayı Hazal Tan. Bunu alalım. Evet. Kazaklarımızın olduğu yere bunu da koyduk. Odayı artık topladık. Millet karantinada sanatçı ruhunu ortaya çıkarır. Evet.
otuz bir kırk bir.
Bizimkiler kumarbaz yönünü ortaya çıkarmayı.
Açtım.
Biraz da siz sayın ya.
Bahçeli Evler Florya.
Bunu vardı.
Çok güzel bir ceza bulduk Beril'le ikisine.
Ne buldun lan ya?
Bulmadı ya.
Buldum.
Hmm.
Harika bir ceza buldum.
İyi bize de söyle de kaybedince sana yap.
Hadi başlayın.
Korkunç.
Sabahtan beri yiyoruz.
Sana bak bunu. Bak bunun içine atacağım şimdi.
Ay ben pisleşme ya.
Aa, vallahi bak çok güzel oluyor bak şimdi. Bak bak. Böyle bir, bir tutam alıyorsun.
Hayatınızda görüp görebileceğiniz bu inceliğine bakmayın.
Hmm.
Pis boğaz insan.
Gerçekten çok güzel oldu. Tavsiye. Bakın. Minik Nutella.
Bu kadar üzülme aşkım. Alt tarafı yenildik. Ne ki elinin kiri. Al yala.
Şu müziği kapatma.
Bak hemen yüzün güldü ama. Ama sabahtan beri ben her şeyi topladım. Farkında mısın bilmiyorum. Sabahtan beri bir tane taşı şunun içine koyamadım yani.
Ben alışkın değilim, tamam mı?
Sabahtan beri. Ben kaçayım çünkü günlük hayatımda.
Abi gerçekten affedersiniz bok içinde ya. Sinirim çok fazla.
Her şeyi yedik çünkü.
Hayır, ne yapmış olabilirsiniz bu kadar ya?
Tabaklar falan nereye konur?
Ya ben şu an misafir olduğum için benim toplamamam gerekmiyor mu?
Ben de... Ya şuraya bak ya. Üç gündür burada bu ve bunu biz kaldırıyoruz.
Gerçekten. Ben çok sinirliyim şu an, şaka değil.
Bence sinirlenmeni hiç aç. Metal aç. Metal metal.
Ya açma.
Metal aç. Metal aç. Nerede benim metal müziğim?
Sakın açma. Hayır ya.
Hayır aşkım sen...
Abi Mihrimah ısrarla hala hikayeyi bize atıyor.
Hayır hayır sen ben senin keyfin neye geleceğini biliyorum ya.
Miri bunlar ha makineyi boşaltmamayı düşünüyorlar.
Bulaşık makinesi boşaltılacak. Ee, evet makine boşaltacak.
Boşaltmayacağız. Bizim için temizlik algısı neyse.
Hayır, hayır.
Ya hayır, bizim için temizlik algısı neyse öyle.
Buradakilerin tamamı. Şimdi Hazal'ın temizlik algısıyla hiçbir şey yaptırmam. Ben sana biraz güveniyorum.
Tuğba ablanın Tuğba ablanın bizim. Hak ettin. Hak ettin. Hak ettin.
Bir şey demiyorum.
Hak ettin.
Duvarlar da silinecek.
Bak bu kız, bu kız sabahtan beri üzülüyor.
Duvarlar da silinecek.
Bu kız sabahtan beri üzülüyor lan.
Neyse beni ilgilendirmiyor.
Hak ettin. Aşkım ben aldım. Özür dilerim.
Bak bak.
Ne yediniz affedersiniz bu kadar?
Bu camış. Akşam yemeği, akşam yemeği yedik.
Ama aşkım bak mesela bu üç gündür burada.
Gerçekten senin güzel tebrik ederim kardeşim.
Bak bir şey söyleyeceğim. Bir de işin en güzel tarafı ne biliyor musun?
Senin de şöyle.
Biz burada üç beş saat toplayacağız.
Bir şey mi? Beni niye ortak?
Sen videoda izlediğinde sanki iki saniyede toplanmış gibi olacak. Merak etme.
Bak ben videoda çıkmak istemiyorum.
Diyorum ki yarın da Monopoly'de eş olalım. Yarın Monopoly. İntikamımızı alalım. Hızlı quiz.
Hı.
Benim uğurlu rakamım ne? Sen hiçbir şey söylemiyorsun. İşte senin uğurlu rakamım ne?
Mihri hafta sonları Blue T V üyelik istemiyor.
Beş. Trinatsat.
Allah'ın cezası.
Trinatsat.
Uğurlu rakamım ne?
on üç.
Vay adamsın sen. Terbiyesiz seni.
Söyledim o kadar.
YouTube'da kaç abonem var?
kırk bin.
Oha Selin.
elli altı bin.
Oha Mihriban.
altmış bir bin.
Ya adamsın sen.
Oha! Oha ben elli altı binde kaldım. Aferin lan.
Instagram'da kaç takipçim var?
kırk bin.
Senin mi?
Bu kırk bin işte.
Hı hı. kırk beş bin.
Bak bunu bildim.
Sinsi Instagram takipçilerimi sayıyor. <laughs> Anneciğim. Annem mi babam mı?
Bak onlara gelince aferin bana kiloyla.
<laughs> Tabii. En sevdiğim yemek. Mihriban en sevdiğim yemek.
Patates kızartması.
Bu yemek mi?
Onun için yemek.
Evet. Yemek.
Bir şey düşünüyorum.
En sevdiğim tatlı. Bak. Bak bu çok kritik bir soru. Bu çok önemli.
Ben biliyorum. Kerane tatlısı.
Şerbetlileri sevmediğini biliyorum.
Evet. Halka tatlısı.
Halka tatlısı ne?
Halka.
Dolabımda sadece bir tane kıyafet bıraksam. Şu an sadece sen bilemedin Selin.
En sevdiğin rengi sor bari de kurtulalım ya.
Zor. Tamam. E, yani neyin koleksiyonunu yapıyorum? Giy- giyecek aksesuar hiç fark etmez.
Şapka. Bildin mi?
Bildin. Twerk yaparken milletin götü sallanıyor, benim göbeğim. Acaba neden? Bunu bir kadın. Ya senin gıdık da sallanıyor.
Bir soda şişesi, bir su bardağı ve
Ee?
Defter, kalem.
defter, kalem ve kuru yemişleri ben buraya getirdim.
Mihriban kaldırdı. Ee, yani Allah Allah aşkına çok sağ ol ya.
Hepsini yapmamış oldum.
Allah aşkına ya. Kuru yemişleri buraya getirmiş, görüyorsun değil mi?
Ve
Of be oğlum ya, bugün ne yediniz? Mihriban kadar yediniz ama.
ve çay
O da yani.
Aa çok kötü.
Adam öldürür. Bu var ya. Kafaya geldi mi bittin diyor.
stres olmasın.
Abdullah Hoca kafaya geldi mi bittik diyor. Sonra sıkıyor muyuz? Nasıl sıkıyorsun o yağları acaba?
İkili bozma. Aynen. Aferin, çok iyi.
Kaldır amacı hadi gel. Challenge.
Bırakırım ben orada bacağımı.
Zaten anne sen kafanı bile getirsen buraya gelecek.
Deş.
Bu da geliyor mu? Evet, güzel.
Dünyanın en atletik. Ben istiyor muydu kocam?
Rahat olduğun gibi yap. Quadricepsini sıkar sol. Aferin. Ha. Köpek sesi. Ya bir güldürmezsen yapacağım bir dakika. Ben vereceğim. Tamam. Aferin.
O dizdi.
Beril'e, işte Beril'e güveniyoruz sevgili tabii.
O dizdi.
Neyse sen, sen iyisin ama ya.
O dizdi.
Bak sen senin içindeki C'leri çıkarmıyorsun.
O dizdi.
Neden?
O dizdi.
Neden çıkarmıyorsun?
Neden çıkarmıyorum?
Sürekli yaptırırız diye.
O ilk evlenmeyi bekliyor.
Evet.
Şerefsiz.
Evlenince kocasına vermeyi
Yoksa ben yemek de güzel yapıyorum.
Aa.
Yapmıyorum. Yemek güzel yapmıyorum.
Ha, yapıyorsun.
Yemek güzel yiyorum.
Ama güzel de yapıyorsun. Gayet.
Boşuna parmak ucuna çıkma. <laughs> Burayı biz topladık.
Bak nur düşmüş gibi bembeyaz.
Geri dön. Hem yendik hem topladık.
Kaybettiler. Herkes biliyor.
Miniğimle, Berilciğimle, avukatımla. Avukat belgesini aldım orada. Kötü yorum yazanları
Bitersiniz.
haberiniz olsun. Hemen savcılık.
Direkt.
Hemen savcılık. Hem de bedavaya para da vermiyorum. Hiç, ben her türlü sen zarar çıkıyorsun. Para da vermiyorum. Artık ne diyoruz? Uyuma vakti. Umarım karantinada benimle eğlenmişsindir. Çünkü ben eğlendim. Yani yalan yok, eğlendim. Beril üst kat komşumuz bu arada. Mihriban'la Selin de yalnız yaşayan insanlar. Ve benim her gün görüştüğüm insanlar, yani farklı insanlarla karantinaya girmedim. Bu bakımdan da gönlün rahat olsun yani. Kendimi riske atacak bir şey istesem de yapamam. Çünkü alerjik astımım. Seni inanılmaz, inanılmaz, inanılmaz derecede çok seviyorum. Bu videoyu izlediğin için çok teşekkür ederim. Her şey güzel olacak, merak etme. iki bin yirmi senin için nasıl geçti bilmiyorum ama iki bin yirmi birde çok güzel şeyler yapacağız. Sana bunun sözünü veriyorum. Şimdiden heyecanlıyım. O zaman artık ben videoyu kapatıyorum. Seni kocaman kocaman öpüyorum. İzlediğin için çok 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 teşekkür ederim. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye.